Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Çek şunu yanacak, çek.
Yanmaz, korkma, korkma.
Yapışık çek.
Korkma. O, o
Bizler iyiyiz.
Korkmuyorum ben.
öyle olur.
Babaannemgile geldim. Bakalım neler yapıyorlar diye.
Babaannem bu meşgul. Şu kaplısı yanar bu oğlumdan çok öte.
Kız yanmaz kız, yanmaz.
Tüpü. Tamam.
Şurada yerde kaplı yanar mı?
İyi tamam. Şimdi,
Isınsın. Şey ısınsın koy.
şimdi ben ne iş gördüm? On biz tepsi ettik biliyorsunuz. Attık da attık da çekilmedi. Yayınlamadık. Şimdi ben tepsileri bitirdim canlarım. Şimdi yağlayacağım bu tepsilerimi. Yağsı yansın, erisin. Sıvı yağ döktüm. Yağlayacağım. Fırını da açtı dedin ısınsın.
Fırını açık kızsın.
Bir yandan yağlayayım, bir yandan pişsin. Şunu bir yağlayayım bakayım bu.
Bu carı pişiriyor ama.
He?
Carı pişiriyor diyorum.
Tabii canım pişirir canım o.
So sobada biz boşa şey diyormuşuk. Sobanın fırında.
Dört beş tepsi ettim. Dört mü lan? İki, üç, bir de masada dört. Bir de Serkan'a sardım bütün. Bir şey de Serkan'la Ayhan çayla içsin diye.
Onlar şerbet yok öyle o.
Götürme orada da götür dedim, Serkan severdim. Ama birini de elmasa verdim. Bir de bir tane de kaldı iki bazı, bunu da katmer ettim.
İyi iyi olur.
Hı hı.
İyi. İyi iyi.
Katmer sever mi? Pişireyim de bir ye.
Selamünaleyküm Anaoğul kanal izleyicilerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de sorarsanız bizler de iyiyiz ya.
Ben şuradan
İşte görüyorsunuz vaziyeti.
iki gündür bununla uğraşırım. Dünya hamurunu, şeyini hazırladım. Tahtasını, her şeyini. İncikte ittik. Yalnız gidemedim. Bilim ağrıdı. Annemi çağırdım.
Bu yalnız hiç demedi hiç.
Fadime'ne komşu vardı. O yardım etti sağ olsun. Şimdi böyle burada ısınsın. Ben bunları yağlayayım. Fırın kızanadan içine sokayım. Fırınımıza pişsin. Ayhan.
Hı.
Bitirdin oğlum maşallah orucu.
İki gün kaldı.
Oruç kalmadı.
Kalmadı oğlum. Sayılı gün tiz geçermiş. Niye sesini çıkarma?
Pazara, pazara borcumu vereceğim. Benim sıkıntım oydu.
Süs ya yine süs, boş laf çıkarma yine süs.
Siz ne bu şey demiyor adamı yalancı duruma düşerik.
Bak yine bak yine. Bu elim yandı. Şuradan paçavra ver elime. Anam nasıl kötüsün sen ya Rabbim.
Al kız.
Şu yanına ver, şu yanına.
Tut. Tutamadın mı? Tut. Adam elinin yanacağını bir fırsat tutmuyor.
Aha şunu götürün kızık sizde dursun ya.
Tamam.
Bu beni çok kilittiriyor.
<laughs> Niye kızdırıyor dede babaannemi? Lamba mı patlak?
Hmm.
Lamba da patlak.
Hep saate ya. Lamba da saate. Kendimiz de saate.
Akşam yoğuracaktım, onda lamba yoğurdu.
Lamba yok ya.
Lambamız patlamış.
Onun şeysi bitmiştir, ömrü.
İki günde lan, iki üç gün.
Bir hem patlamamıştı. Gece de yanıyordu benim gittiğimde ıcıcık.
Bak yine yanıyor.
Icıcık yanıyor da onun şeysi bitmiş, ömrü.
Gitmiş iyi.
Ömrü bitik o ya.
Hmm.
Lan ömrü iki günlük müymüş? İki, iki üç gün oldu alalı daha.
İki, iki üç gün oldu.
Öyledir demek.
Ayhan da aktıydı. İki üç gün oldu ki.
Kaç gün oldu ya? Bir aydı, bir ay oldu mu lan? Olmadı.
Geçti.
Fazla olmadıysa daha. Ona ta ne zaman taktık?
İcik daha durursak seneye,
Sandalyeyle nem taktıydık değil mi babaanne?
Evet.
sen, seneye isidirik, ıcık daha durursa seneye çıkarırız.
Altına şey koyarak.
Şimdi ben bunu yağladım. Fırınımızda kızdı.
Hızlı hızlı sür.
İçinde neymiş şey? Abo.
İçinde malzeme var.
Özürlü malzemeyle mi ettin burayı? Abo. Buna koyma, elimde yandı.
Aman inci koyacak yer bulamam. Malzemenin ittiğinde ben içine düşüne atmadım, çıkardı diye.
Nohut kar, nohut kavruluyormuşmuş bak hele.
İyi olur bu, kavrulsun.
Kavrulmuş mu?
Üzülüyormuşum.
Aa, daha tam ısınmamış. Isınsaymış o yapışırmışmış.
Ödüm sıktı.
Ya ödün sıktı da kendimizin kabahati bu.
Senin.
Benim ne, ben içinde bu tepsiler çıktı dedim diye orada.
Adam bir bakar ne var ne yok içinde.
Hiç de bakmadım vallahi. Boş diye.
Allah öyle zekalısın ki sen.
Ben zeka ne gezer bizde ya.
<laughs>
Onu oradan al da şu onu getir.
Ne ya?
Tamam onu getir işte, yağlayacağız. İkinci yine elim yandıdır.
Bu böyle böyle yağlanacak. Fokur fokur diyor bak.
Bezini nereye koydun? Elin yanar şimdi yine.
Yer dar mı bir evin? Diyame gitsin.
Babanın çorabının teki nerede?
Taza bana unutmuşsun. Ayak üşüdü diye onu giydim. Teki yok.
Bezini nereye koydun diyorum değil mi?
Neyi?
Bezini elin yanacak şimdi.
Bezim diye şurada şey çıkardım o fırından. Yanmaz yanmaz. Bunu şeyini tutuyorum. Ha.
Ah.
Buna bol yağ dökeceğim. Yağ olmadı mı yenmez Ayhan.
Hmm.
Şu fakirden ne bir baksan.
Hangi fakırdaki?
Şu.
Şu mu?
Hı.
Oo.
Azıcık götür.
Benim benim sevdiğimden.
Azıcık götür de yiy.
Götürelim.
Dün yaptıydım.
Şu ne ya?
Bunu da patatesimi ya pişirdiydim.
Hmm.
Vallahi çok yağ gider. Hızlı dökersen kuru olur.
Ya işten mi kaçacağım masrafımı? Ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Allah'ın gözünü bir açalım. Beş kilo yağ gidecek buna.
<laughs> Dedem yayına mı korkutacağım babaanne sen de?
He. Kuş üzümü kuş.
Evet.
Annem aradı, annem aradı dostlar.
İyi olur, iyi olur.
Ona ondan kapandı telefon.
Sen bunu nasıl götüreceksin elinde? Katmer koyayım sana. Şundan şeyi de koyayım.
Ben mi götüreceğim?
He.
Neyi götüreceğim?
Elinize.
Niye?
Elinize.
Niye? Götürmedi mi annen?
Tatlı diyorum. Şu tatlıdan koyacağım.
Ha, onu götürürük ya. Babam neyim gelirse akşam.
He.
Kim gelecek? Kurban eder baban ne gelmeye. Baban hiç görünüyor mu? Ça- sorsan çarşıdayımdır.
Koy da nereye gidecek?
Ya tamam da ben görmüyorum. Ya şip şeyde kıyasın o tarafta.
Daha aynı, daha aynı çarşının ortasındaydı.
Ben göremiyorum.
Denk gelmiyorsunuz demek ki siz dedi.
Şey mi?
Kaç güne yanıyor.
Yanıyor mu?
<laughs> Bezdiriyorum geri koyuyorum babaanne sen de.
Onu getirme gayrı. Sonra onu yarım pişireceğim.
Öyle mi? Ben de
Öyle.
Pişiyor mu şimdi bu?
Pişiyor bakalım bir. Sürdük yavrum.
Hmm, hemen kızarmış.
kızardır kızardır.
Pişsin. Görünüyor, karanlık olur.
Karanlıkta görünür mü?
Oh.
Bak. Hobi bahçesinde billedim, kurtulduk.
He.
İzledin mi? Hı.
Taşını da kırdım, attım.
Dedem çalışıyor.
Bilini de, billeme işini de yaptım.
Bakalım bakalım. Beni bekledin mi? Niye beklemedin?
Ya seni bekleyeyim de bir avralıkta kırdım ben. Göster indi aşağı. İyi hortum var da anam ince kızar dedi ben. Hortumunu alır.
Gördüğünüz gibi dostlar. Halletmişler burayı. Babaannem değil. Dedem birlemiş herhalde. Şurada taş vardı, taşı kırmışlar. Burası da penceresi kapısı yapılacak. İçine malzeme taşınacak. Burası da bitti. Şöyle çekeyim.
Kim yiyecek bizde? Bize bir şey yarısı kalsa yeter.
İyi olmuş dede, eline sağlık.
Ayhan şey, şeye diyorum, hortum gelmiş ama süper hortum.
Nereye?
Bim'de.
Ne için sen neye lazım?
Bak bahçe hortumu hem araba yıkama. Ayarladı mı şeyini, kavaz başlığını?
Ha.
Tazikli su yani.
Bakayım bari de. Nasıl bir şeymiş?
Benim hoşuma gitti. Çantanın içinde o bakayım yirmi metre on beş metre mi oluyormuş, ne büyüyormuş açınca.
Makine mi? Makine gibi mi?
Ha, uzağıyormuş hortum.
Ha bak. Tamam bakayım ben giderken. Bime mi gelmiş?
Bim'de bimde.
Tamam. O zaman dostlar babaannem gibi uğraşsın. Ben de eve gideceğim buradan.
Dur bakalım bir de azıcık daha dur da.
Videomuzun devamında görüşürük.
Videonu bitir.
Videoyu evde bitiririm. Az da o yanını çekerim.
Tamam da. Şurada şu katmerde pişireyim de azıcık da koyayım da götür değilsen ye.
Yok babaanne sağ olasın. Siz,
Bak dur şurada kabak tatlısı.
Lan şokat.
ben şimdi canım hiçbir şey istemiyorum. Vallahi bak. Orucum.
Kabak tatlısı koyayım da götür.
Ben akşam gelirim almaya.
Tamam o zaman.
Tamam.
Tepsilerimiz kızarıyor.
Aynen.
Bir, bir iki dakika daha durdum, o işi bitti.
Azıcık daha dursun. Tamam.
Evet dostlar, eve geldim ben. Hava ablam gelmiş, annem getirmiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim. Ayhan'ın canı pilav istemiş.
Pilav yapıyormuş.
Ne pilav Ayhan bu?
Vallahi üzümlü pilav.
Kuş üzümlü pilav diyeceğiz değil mi?
<laughs> Aynen, kuş üzümlü pilavmış.
Teyzem de Afgan pilavı değil.
Kim?
Teyzem.
Afgan pilavı mı?
Ee, ben soğanlarımı doğradım.
O da iyiymiş canım.
Pirincimi ıslattım. Bir tatlı kaşığı tuzla. Soğanımı koydum. Birazcık ölsün. Teyzem burada üzümümüzü çıkarttı. Kuş üzümüymüş bu da. Şurayı koyayım, soğan demiş.
Bunun hepsini kat içine.
Ben anca olur ki.
He.
İki bardak pirinç ıslattık ya.
Burada da sucuk var.
Onlar tamam. Burada tereyağısı var. En son bunu katacağım içine.
Bakalım bakalım. İlk defa yapıyorum Ayhan. Biz de he, bu pilavı ilk defa yapıyorum.
Pilav mı ilk defa yapıyorsun? Ha.
Yoksa yaptık da. Pirinç pilavı ne güzel olur ama bilmiyorum bu nasıl olacak.
İyi olur bu da.
İnşallah.
Bunu sade ekmeksiz yer insan biliyor musun ben?
Öyle mi? Nerede yedin sen bunu?
He. Ben yerim.
Bizim tamak, tamak ne lan? Damak zevkimize göre olmadığı için bizim pek şeyimiz değil yani bu. Lezzetlerimizden değil.
Tane tane olacak böyle şeyde. Olmayacak. Sulu.
Yok canım. Pirinç pilav yavrum. Bildiğin çekecek iyice lazım.
Evet.
Ayhan'a diyorum arkadaşlar dört beş gündür ben burada yoktum. Beni unuttun diyorum. O da gel gayrı diyor. Çıktım geldim bugün.
Geleceğim diye gittin, gelmedin ya ben de bittim diyor. <laughs>
Eyvallah. Geleceğiz diye gittik gelemedik.
Ölsün bunlar öyle dursun.
Hmm, birazcık ölsün diye bekliyorum. Aslında ben şunu çalışmasını çok seviyorum da şu kuşlardan korkuyorum ya. Mübarek günde uçarlar falan diye.
<laughs>
İçinde yavrular var ya, korkuyorum vallahi.
Soğanımız ölsün.
Nasıl iyi iş olmuş var ya, tane tane küçük küçük. Evet arkadaşlar, pirincimizi de biz yarım saat önceden beklettik. Tuzlu suyla. Bunu israf etmeyeyim şimdi. Bunun içine su doldururum. Bir daha dökerim. Sıkıntı yok. Gördüm. Ayhan bilmiyorum vallahi türlü türlü yemek istiyor.
Daha oruç başlayalı hiç yemek istemedim ki, bu bir iş.
He.
<laughs>
Ben teyzeme tantuni yapalım dedim de oruç da çıktı tantuni yapana kadar.
İki gün kaldı oruca.
Eyvallah işte. İki arifeler var.
Bayramda neredesin? Burada mı?
Ben bayramda her yerdeyim yani. Bayramda da bir yerde durulacağız.
Yo, yo yani bizde misin diye.
İnşallah. Kına yakarız beraber. Bir yaktım da.
Ben.
He.
Ben yakmam yavrum, ben ne diyorum.
Niye?
Ben hiç sevmem kınayı.
İbrahim'le yakarız biz de. İbrahim seviyor. Ayhan'ın da şarj azmış arkadaşlar. Çabuk dolsun diye şey yaptım ama İlla ki bir kızaracak yani.
Kızarsın bağlım ya.
Işık yanıyor. Ben de gördüm. Teyzemin telefonunda gördüm herhalde. Üzümlerimizi de atalım.
O değil benim demek istediğim.
Ne?
Şimdi gösteririm dur.
Tamam.
Bize şey bitsin de.
Ben bilemedim o zaman.
<laughs>
Bilmez mi ki üzüm? Bir kere çok olursa iyi olmaz. Mış mış.
İyi olur ya üzümlü.
Hepsini döküyor mu o zaman?
Evet zaten ne kalmış da.
Zaten. He.
<laughs>
Bizim gözümüz hiç arza dönüşmez zaten.
Heh, şöyle.
Ben de nohutlusunu severim bunun.
Nohut da güzel oluyor içi.
He.
Şuradan da anneannemin yaptığı tereyağı da üzerinden katalım ki hem kokusunu bilsin hem de tadını. Şunu da attım mı tamam.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.